Hızı artıyor.
Şu motorunu kırdım. Bunun birkaç bloğunu kıracağım.
Kır şunları. Aa, ne oluyor ya?
O şuraları falan. Lan lan. Görünmezliğim bitti. Oh, oh.
Lan sarı bir şey vardı burada. Emirhan mıydı lan o? Emirhan.
Ne oldu Adem?
Sen miydin lan o? Her yeri su bastı, her yeri.
Ne ben miydim? Kim bendim? Ne ben? Ne oldu? Kim ben? No ne?
Arkada bir şey gördüm. Senin kıyafetine benzeyen bir şey gördüm.
Ya yok, sarı Herobrine gelmişti.
Ne alakası var? Neyse ya. Of, nasıl düzelteceğim ben bunları?
Vallahi ya benim yere de geldiler ya. Allah'ın bin türlü belalarını verdi.
Ya.
Allah'ın belaları.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Mahvettim arkadaşlar, ben abarttım herhalde biraz ya. Birazcık oğlum ben koyuyorum o koyuyor.
Of.
Ben kırıyorum o koyuyor.
Aa, gidiyor.
Yeter lan yeter, hadi bunu kır lan, bekle bekle bekle. Şöyle bol bol.
Oh. <laughs> Bismillah.
Aa ne? Aa. Hop şöyle vallahi gidiyor.
Hayır, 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 hayır.
Vallahi Cerenimo. <laughs> Ne oluyor lan? Adem ne oluyor, iyi misin? Ne gitti?
Her yere gitti.
<laughs> Adem'i ilk defa böyle görüyorum arkadaşlar. Biz en iyisi trolü burada bitirelim ve kendi yerimizi yapmaya devam edelim. Acaba günün sonunda onları trollediğimi öğrenince ne tepki verecekler? Buraya da arkadaşlar bir soru cevap odası eklemek istiyorum. Şöyle bayağı kalın bir zincirlerimiz var burada arkadaşlar. Bu zincirlerden Adem ve Ahmet'e güzel bir kafes hazırlayacağım. Şimdi buraya arkadaşlar bu şekilde kafes yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hop şuralarda şöyle hızlı bir şekilde kapatıyoruz. Tamam, şimdi buraları kırabiliriz arkadaşlar. Çok iyi oldu. Şimdi şuraya da arkadaşlar tuzak kapısı eklemek istiyorum. Ve buraları da şöyle kapatırsak harika olur. Tamam, burayı da arkadaşlar bu şekilde kapattık. <laughs> Vallahi bayağı bir kafes oldu ya. Soruyu bilemeyen arkadaşlar şöyle kapağını açacağım ve buraya düşecekler. Burada da arkadaşlar yaratıklar olacak. Şöyle hemen yaratığımızı da ekleyelim. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle devasa 40 ayaklardan ekliyoruz. Tamam. Iy, bak yine kaşıntı geldi bana. Acaba kafesin içindeyken arkadaşlar bize saldırıyorlar mı? Şöyle bir deneyelim bakalım. Şu kapağı da kapatalım. Hop şöyle hayatta kalmayı geçtik görmüş olduğunuz gibi. Tamam, saldırmıyorlar, çok iyi be. Ama şöyle düştüğümüz anda abo abo direkt vurmaya başlıyorlar. Güzel. O zaman arkadaşlar bu kapıyı biraz yukarıya doğru taşımamız gerekecek. Tamam, kapımız burada olsun. Burası bence gayet yeterli. Tamam, buradan da şöyle çıkalım. Ve bu camlardan da arkadaşlar bu şekilde kafeslerimize gireceğiz. Şimdi bu kafesin arkadaşlar aynısını hemen şuraya da yapıştıracağız. Şöyle hemen bir kopyalayalım bakalım. Şimdi buradan kopyaladık arkadaşlar ve buraya gelip bu şekilde yapıştırdık. Gayet güzel. Tamamdır arkadaşlar. Soru cevap odamız da hazır. Tamam, ondan sonra da arkadaşlar buraya geleceğiz. Buraya da şöyle kaymalı bir kapı ekleyelim. Tamam, buradan bu şekilde girişimizi yapıyoruz. Ve burada da arkadaşlar bizi Teknolojik ekranlar vesaire bekleyecek. Şuraya teknolojik koltuklar falan da yerleştirdik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Tamam, buraya da birkaç tane sandık ekleyelim ki arkadaşlar eşyalarımızı depolayabilelim. Buraya da birkaç tane fırın ekledik. Şöyle çalışma masaları da ihmal etmiyoruz tabii ki de. Tamam, buraya da merdiven ekledik arkadaşlar ve tamamdır. Buradan da arkadaşlar çıkışımızı yapacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar güzel bir tehlikeli işaretli bir tuzak kapısı buldum. Şimdi bunu buraya ekleyeceğiz tabii ki de. Tamam, bu kapı arkadaşlar sadece şalterle ve içeriden açılıyor. Şöyle açıyoruz ve dalıyoruz. Ondan sonra burayı kapatıyoruz. Ve tamamdır arkadaşlar, denizaltımız bu şekilde. Şimdi son bir rötuşa ihtiyacımız var arkadaşlar. O da buradaki uydu alıcısı ve radar falan olacak buralarda. Burada arkadaşlar periskop da olacak ve böylelikle denizin altındayken denizin üstündeki şeyleri görebileceğiz. Tamam, buraya da arkadaşlar şöyle hemen bir kamera ekleyelim. Buraya ekledik görmüş olduğunuz gibi. Buraya da ekleyelim. Şuraya da ekleyelim. Buraya da ekleyelim ve son olarak da buraya ve buraya ekledik. Güzel. Buraya da arkadaşlar şöyle uydu alıcımızı ekledik görmüş olduğunuz gibi. Hatta bir tane daha ekleyelim arkadaşlar ve buralara da ekleyelim. Tamam. Şu köşelere de küçük ekledik ve tamamdır. Denizaltımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Bence harika oldu. Çok tatlış bir tatlış bir denizaltı oldu. Adem, Ahmet sizinki ne durumda?
Neredeyse bitiyor.
Neredeyse bitiyor. Güzel. Allah, bizim kırk ayak ne yapıyor? Adem sen ne durumdasın?
Bak hemen bitiyor. Bitti.
Evet, baya komik bir şakaydı. <laughs> Neyse. Allah, ben çok önemli bir şey unuttum. Arkadaşlar pervane eklemeyi unuttum. Oh tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vallahi pervane eklemeseydik var ya arkadaşlar, bitmiştik ya biz. Şuraya şöyle arkadaşlar devasa pervanelerden ekledik. Hatta yetmedi arkadaşlar, buraya da ekledim. Hatta yetmedi, buraya da ekledim. Abi işte şimdi oldu arkadaşlar. Pervanelerimiz bu şekilde. Vay, Ahmet de pervane eklemiş. Güzel. Ahmet'in de uydusu yok arkadaşlar, sıkıntı. Ahmet hadi ya, bir bitiremedin sen de.
Ha tamam ya, dur antenleri koyayım. Tamam bitti.
Tamam.
Tamam bitti.
Bitti mi? <laughs> Tamam, güzel. Hadi bakalım. Başta Hacker'dan mı başlasak yoksa Noob'dan mı? Ben en çok Hacker'ı merak ediyorum ya. Ahmet gel Hacker'dan başlayalım da.
Tamam.
Adem ne yapıyor?
Ha, dur bekle. En önemli yerde bekle.
Ya başlarım ya, en önemli yer. Evet, gezimiz başlıyor.
Bir saniye şimdi ikramımızı vereceğim. Böyle aşağı atıyorum.
Aa, ikram. Ya oğlum benim canım az, ben ölmez miyim? Bir dakika. Aa!
Ahmet hemen balık gibi atladı tabii yeme.
Al.
Tamam, ölmedik ölmedik, güzel.
Aa.
Şimdi bu ne? Aa, görünmez blok. Tamam, ben böyle hızlı.
Kolay ya kolay.
Oo, bura biraz zor. Bir dakika, bu ne? Bir saniye.
<gasps>
Ha, abo dur pardon, hayalet blok. Tamam. O zaman şöyle az önce ufak bir talihsizlik yaşanmış olsa da tamam, şu anda yaptık.
Ben yaptım.
Güzel. Ahmet çekil bakayım.
Tamam, gerisi kolay ya.
Ben önden şöyle hızlı bir şekilde ve
Ben önden.
Ya beyler ben içine fazla uğraşmadım.
geldim. Allah, beni düşürdün hayvan Ahmet ya, beni
Full dışına önem verdim. Oha. <chuckles>
Ha, ne diyorsun lan sen?
düşürdün. Pardon. <laughs> Pardon ya, niye bu kadar sinirlendin?
Şşş, sakin ol lan. Sakin ol. Allah Allah.
Evet, burada güzel bir parkurumuz bizi karşılıyor. Lan zıplayamadım.
Öldüm.
Nasıl zıplamadı ya? <laughs> Bu sefer yapacağım. Bu sefer
Emirhan
Ne yap?
kendimi...
sonda ödül var bu arada. İlk alan kapar.
Ah!
Obo ben git. Aa ya hayır, yes.
Ya olmuyor bu.
<laughs> Ahmet de düştü.
Çok zor.
Ahmet de düştü. Adem sen...
Burada yapmanız gereken şey şöyle geliyorsunuz, şu bak şuraya gelip atlayacaksınız orada.
Anladım, tamam. Şimdi hop Cerenimo. Oho, elmas bloklarını ben kaptım.
Helal, al hepsini.
Enayi Ahmet.
Ya vur lan.
Neredesin? Yürü git lan.
Bölüşek hadi.
Gel gel.
Bölüşek beraber yap.
Yürü lan.
Bu yolda beraberiz.
Yo yo vermeyeceğim. Neyse hadi al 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 al, paylaşmak güzeldir.
Ya. Al ben de seninle bifteğimi paylaşayım.
Hop şöyle o kustu. Lan hepsini attım, ver lan. Heh, tamam.
<laughs>
Ve buradan da çıkış yapıyoruz. Düştüm. Evet, çok iyi.
Yapamıyoruz.
Hadi.
Evet, Pro Denizaltı'na hoş geldiniz. Şöyle şunları bir takın bakalım. Şu maskeleri falan, şu
Tamam.
Ha.
tankları. Şimdi gelin bakalım, beni takip edin. Buradan gelin.
Geliyoruz.
Şimdi burada tüplü bir dalışımız olacak. Hatta ben de sizinle beraber dalacağım. Haydi bakalım.
Oo, çok iyi.
Dalın bakalım. Dalın gitsin.
Durun beni bekleyin.
Burada pervanelerimiz var görmüş olduğunuz gibi.
Emirhan korkuyorum, dalayım mı?
Ya gel gel gel.
Oo.
Korkunun ecele faydası yok.
Abi takıldım pervanelere.
Ulan lan oha.
Hadi. Hadi.
Pervanenin içinden geçti. Gel şuraya oğlum.
Tamam geldim.
Emirhan ölüyorum.
Gelin bakalım.
Emirhan ölüyorum.
Şimdi buradan çıkın bakalım.
Allah değiyordum ha.
Ölemiyorum. Al.
Tamam, şimdi çıkarın bakalım artık maskelerinizi, tanklarınızı.
Tamam.
Pardon.
Başlayabilir miyiz?
Ben de çıkarayım. Tamam, başlayabilirsiniz. Gayet güzel. Güzel. Ahmet oğlum hızınızdan yetişilmiyor.
Buraya geçilmiyor bak gözüktü.
Aynen bak, hile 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 yer yok.
Hop.
Güzel. Şimdi Ahmet buradan buraya geleceksin. Yo pardon.
Atla sen Ahmet.
Pardon, buradan buraya. Buradan burayaydı.
<chuckles>
Ya ne yapıyorsun lan sen?
Hop hop hop, sen hile mi yaptın?
Dur bekle.
Sen hile mi yaptın?
Söneyim. Hayır hayır vallahi yapmadım. Vallahi yapmadım.
Aa Emirhan ben buraya atladım. Buradan buraya atlarım.
Neyse neyse, gelin gelin, burayı kolaylaştırdım sizin için. Güzel, buradan da buraya atlıyoruz. Helalsin Ahmet. Aslanlarım benim, ne güzel parkur yapıyorlar ya. Ahmet bak, bu yeni kıyafet yaradı sana. Baya pro oldun diyecektim.
Aa hayır ya.
Tamam, burayı birazcık kolaylaştırdı. Şimdi ben sizi buradan almak istiyorum.
Emirhan.
Çünkü siz noobsunuz.
Aynen.
5 saat yapamayın.
Hayır. Lan ben proyum da.
Ya al al al, tekrar aldım sizi.
Oradan mı?
Ya Ahmet düşme artık.
Ver.
Haydi bakalım, devam. Şimdi buradan böyle geliyorsunuz ve buradan şöyle
He.
Geliyorum.
atlayacaksınız. Hop şöyle, o atlayamadım.
Ben oraya tekrar gelene.
Tamam tamam.
Şöyle Adem'i de hemen alıyoruz. Adem devam. Oh hadi.
Ben bitirmek üzereyim. La hayır.
Aha, biliyordum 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 böyle bir şey olacağını.
Lan. Geçilmiyor ki buradan.
Yo geçiliyor bak, iyi izle. Bak bak bak. Bak buradan böyle geliyorsun, tamam mı? Şöyle atlıyorsun, bu kadar basit.
Beni buraya geçirsene.
Hadi aslanım benim, baştan. Şöyle hatta ikinizi de alayım.
Ya.
Buradan devam.
Bak şimdi. Buradan buraya atlıyorum.
Hop hop hop, hile yaparsan var ya ağzını burnunu kırarım. Yürü git. Hadi hadi Adem, harika ilerliyorsun.
Tamam.
Güzel, şimdi buradan böyle. Hadi aslanım.
Ben buraya kadar geldim.
Tamam geldim bitirdim ben.
Evet çok iyi. Daha bitirmedin. Hadi Adem. Hadi Adem, işte bu.
Oo bu ne?
Tamam.
Yes.
Dikkat dikkat. Şimdi buraya gelebilirsiniz. Burada camlar var.
Tamam.
Aa, öldürmesin.
Size zarar veremezler. Yok.
Ben de geldim.
Gel lan buraya gel.
Şimdi Adem Ahmet, istediğiniz yerlere geçin.
Geldim.
Şimdi burada birbirinize laf sokacaksınız. Sırayla kafiyeli laf sokacaksınız işte. Takılan tıkanan olduğu anda bakın altındaki bloğu kıracağım ve altta buz gibi deniz var. Denize düşeceksiniz.
Hayır.
Yani maskeniz falan da yok, boğulursunuz, onu söyleyeyim. Haydi bakalım, başta Adem'den alıyoruz.
Tamam.
Adem, Ahmet'e güzel bir laf sok bakalım.
Ahmet, yaşatacağım sana kıyamet.
Oho! <laughs> Hadi bakalım.
Adem sana bakmaktan içim oldu gövdem.
He?
He?
Bak sana son bir şans veriyorum. Eğer bilemezsen, yapamazsan geçmiş olsun.
Tamam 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 tamam. Tamam. Adem olmuşsun bal badem.
Oha, bu da güzeldi.
Oo, Ahmet seni öyle döveceğim ki olacaksın doğal afet.
Haydi bakalım. Oha, çok iyi. Ahmet, bu sözün altında ne yapacaksın bakalım?
Kalmayacağım, bekle bekle, ona öyle bir sözüm var ki içinden geçeceğim.
Tamam. Oo.
Adem dayağımı yersin olursun gündem.
Oha, oha, bu çok iyiydi. Adem düşün bak, düşün bak. Bu sözün altında kalırsan iş biter.
Ne diyebilirim, ne diyebilirim? Aha buldum. Ahmet, senin tişörtün çok kötü. O yüzden onu yırtacağım ve esaret olacaksın.
He?
<laughs>
Olmadı olmadı ve gidiyorsun, nefesini iyi tut ve kendine iyi bak.
Hayır.
Vallahi gitti arkadaşlar ve burası geri kapandı. Tebrikler Ahmet. Oldun gündem. Hadi bakalım. <laughs> Neyse neyse, Adem'i çekelim, yazık, yeteri kadar ıslanmıştır.
Ne diyorsun ya?
Aha da geldi.
Yo.
O.
Şimdi kafeslerinize girin bakalım. Evet, kafeslerinize geçtiğinize göre artık size sorular sormaya başlayabilirim. Soruyu daha çabuk bilen kazanır. Geç bilen ise maalesef kaybeder ve altındaki bu tuzak kapısı aşağı doğru iner maalesef.
Ya kaybetmeyeceğim için hiç korkmuyorum.
Allah korusun Allah. Aa.
Lan ne yaptın?
Gelme.
Evet, hazırsanız sorunuz geliyor.
Hazırız evet.
Evet.
Sizce hangi ülkenin iki tane başkenti vardır? A. Güney Afrika, B.
Güney Afrika.
Senegal.
Güney Afrika.
Evet.
Güney Afrika.
Daha şıkları okumadan Adem cevap verdi. Kazanan Adem.
Ben de biliyordum.
Evet,
Of.
Benden çaldı.
maalesef. Maalesef.
Kopya çekti.
Haydi bakalım, geçmiş olsun. Isır oğlum,
He.
Gel sen
ısır
Oğlum benim
döverim.
koçum.
kültürüm var lan.
İşte bu, vallahi öldü.
Hayır.
Kültürsüz Ahmet.
Ne kültürsüz lan?
Ya neyse, sen de bir düş be, sen de düş.
Ya, aç şunu.
Sen çok büyük konuştun, gel lan.
Hayır.
Saldır aslanım benim, saldır.
Ben bunu öldürürüm.
Al bakalım, hadi bunları öldür.
Oha. Ya, abarttın sen de, abarttın.
Hadi bunları öldür. Hah.
Abarttın.
Tamam.
Abarttın.
Bu kadar soru sormak bence yeter de artar. O yüzden size kendimi ışınlıyorum ve burada da kontrolcü odamız var.
Çalış.
Ya bu ne Emirhan ya? Ne yapmış ne ya?
Oo, baksana oğlum, teknolojik.
Harbi çok kötü ya.
Oturulmuyor, oturulmuyor.
Aşırı kötü ya. Bu ne ya?
Abi siz ne kadar kıskanç insanlarsınız ve buradan da çıkabiliyoruz. Hadi gelin bakalım çıkalım. 3, 2, 1, Cerenimo.
Bu ne ya?
Oh.
Şimdi de arkadaşlar sıra Noob deniz altında. Bakalım Ahmet neler yapmış.
Denizaltıma hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Şimdi size ikramlarımızı vereyim.
O ikram güzel
Buyurun.
Ya.
güzel. Şöyle ben gidiyorum. Cerenimo dedim, vallahi gittim.
Adem yanlış yerden giriyorsun. Orası çıkış olacak.
Neyse. Şimdi burada parkur var. Evet.
Burada ikinizden biri seçim yapacak. Biri der
Seçim.
Tamam, ben burayı seçiyorum.
İstediğinizi yapın bakalım.
Hop şöyle geldik. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Bu arada parkurlar yapılıyor. Ben daha önce denedim.
Evet. Ne lan hasar almıyor.
Hayır ya.
Ya Adem ya.
Arkadaşlar şu köşede hasar almıyorum. Ana!
Lan Emirhan. Ne yapıyorsun sen?
Vallahi hasar almıyorum köşede.
Ya yatak koymuyor ya.
Aa, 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 aa.
Yatak burada. Hepinizi TP'liyorum.
Ya bu nasıl yatak?
Bu. Bak yanınızda.
Ha tamam, buradaymış. Şimdi ben yapacağım. Kendime sonsuz bir şekilde güveniyorum.
Hadi bakalım.
Koş. Ha!
Emirhan çok yaklaştı.
Yes be, kazandı.
Adem kazandı. Adem'i tebrik ediyorum.
Ya of ya, ben zor yolu seçtim ama.
Emirhan hadi dene bakalım sen de yapmayı.
Ay su bastı. Yanlışlıkla su bastırdım.
Adem basınçlı camı bile patlattın
Pardon.
Tamam, çok iyi.
ya.
Pardon.
Şimdi burada size bulmacalarımız bekliyor.
Evet.
Daha önce bilen kazanır.
Tamam, hadi bakalım.
Hep büyür, hiç küçülmez nedir?
Hep büyür.
Hep büyüyor, hiç küçülmez.
Fidan, fidan, ağaç.
Hayır.
Ne olabilir arkadaşlar sizce?
Gözümüz.
Adem yok oğlum, göz büyür mü?
Hep büyür, hiç küçülmez.
Kulağımız.
Ne olabilir? Vücudumuz, yaş. Aa, yaşımız, yaşımız.
Doğru bildin.
Hep büyüyor.
Emirhan 1 puan kazandı.
İşte budur, işte bu.
Şimdi puan aldı.
Güzel.
İkinci bulmacamıza geçiyoruz.
Geçelim.
Sesi var ama konuşamaz. Herkesin kullandığı bir şey. Küçük bir ipucu vereyim size.
Kulaklık,
Sesi var.
Mesela bak Adem kullanıyor, sen kullanıyorsun, ben kullanıyorum.
kulaklık.
Hepimiz kullanıyoruz.
Sesi var ama konuşamaz.
Mikrofon, mikrofon mu?
Hayır Adem.
Ne olabilir acaba arkadaşlar?
Kulaklık.
Kulaklık değil ama teknolojik cihazlardan bir tanesi.
Hoparlör.
Telefon, telefon, telefon.
Ha, telefon dedi ve bildi Adem.
Yes.
Ya.
Ne oldu?
Adem'e de bir puan yazıyorum.
Ne oldu?
Yürü git oğlum, hayırdır lan sana biftekle
Ve son kavga etmeyin lan.
Ne bu ya?
Evet, sıradaki soruyu alalım.
Gündüzleri uyur, geceleri uyanır, hiç konuşmaz.
Gündüzleri uyur, geceleri uyanır.
Yatak.
Evet, geceleri uyanıyor.
Güneş.
Güneşten türet.
Sıcak.
Dünya bir gezegendir. Güneş nedir?
Evet.
Yıldız, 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 yıldız.
Yıldız, yıldız.
Evet,
Ha.
Yıldız.
yıldız.
Ha ne oldu lan?
Emirhan bildi.
Ben söyledim. İlk ben.
Enayi. Yürü lan, ilk ben
Ya ilk ben
Ve
söyledim.
söyledim.
Emirhan sen kazandın 2'ye 1 durumda. Ve burada da setup'ımız var.
Tabi tabii ki de her zaman gibi.
Emirhan burada oyun oynamaya hak kazandı.
Oo işte pardon.
Lan ne yaptın lan?
Pardon pardon, tamam tamam, bak geri geldi, geri geldi.
PlayStation çaldım gidiyorum ben.
Lan ne yapıyorsun?
PlayStation çaldı.
Gel lan buraya.
Ne oluyor oğlum, neyse. Ne yapıyorsun oğlum?
Küçük bir aradan sonra devam ediyoruz seninle.
Haydi bakalım Cerenimo. Vallahi ben gittim.
Ve buradan da dışarı çıkıyoruz.
Oo tamam.
Denizaltımız bu kadardı.
Arkadaşlar o zaman karar sizin. Sizce kimin denizaltı daha güzeldi yorumlara belirtebilirsiniz. Ayrıca bu videoda en sevdiğiniz sahne hangisiydi onu da yorumlara yazabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsin.